Bolivya'da Ay Vadisi'ne gidiyoruz. Bolivya, La Paz'dayız şu anda. La Paz dünyanın en yüksekte olan başkenti. Çok yüksek dağlık bölgede olduğu için ulaşımda metro kullanılamıyor. Teleferikler kullanılıyor. Ay Vadisi astronot Neil Armstrong tarafından adı verilmiş, isimlendirildi, öne sürülüyor. Ve demiş ki bu aydaki vadiye benziyor. Ay Vadisi La Paz kentinin yaklaşık on kilometre güneybatısında. Yapıtaşı kilden oluşan dağların, kil ve kum diyebiliriz. Dağların bölgedeki şiddetli rüzgarlar ve tektonik hareketler sonucunda aşınmasıyla meydana gelen bu tepeler gerçekten eşsiz bir doğa harikasına dönüştürmüş.
La Paz Ay Vadisi.
Genel itibariyle açık bej ve açık kahverengi renklerinden oluşan ancak daha farklı tonlarında gözlemlendiği şekiller ile gerçekten ilgi çekici, Kapadokya'dakilere benziyor.
Kil ve kum karışımı oluşmuş.
Monolitik bazalt var Kapadokya'da da. Daha sert. Alt taraf tüf. Aynı aslında kümes ama. Yani şey olarak aynı. Serbest, evet. Serbest erinti var işte. Su. Tamam, kil daha yapışkan pişiyor zaten.
Kil ve kum.
Balçık gibi.